Şimdi devam edelim. Özellikle Apple kullanıcıları, sizler karşınıza güncelleme çıkmış vatandaşlar arasında olabilirsiniz. Çünkü Apple'ın açıklamasına göre Apple ürünlerinde yeni bir güvenlik açığı ortaya çıktı değerli izleyenler. Hatta bu güvenlik açığı bilgisayar korsanları tarafından bilerek aktif bir şekilde istismar edildi. Ki öyle güvenlik açığından bahsediyor ki Apple yetkilileri, saldırganların cihazların tam kontrolü dahi ellerine geçirebilecek kadar bir açık bulduğunu ifade ediyorlar. Bu yüzden bir çift güvenlik açığına karşı Apple yöneticileri Apple kullanıcılarına iPhone'larını, iPad'lerini ya da Mac'lerini hemen güncellemeleri gerektiğini söyledi. Ki baktığımızda özellikle 2015'ten beri piyasaya sürülen bir iPhone'a ya da 2014'ten beri piyasaya sürülen bir iPad'e ya da Mac iOS Monterey çalıştıran bir Mac'e sahipseniz bu güncellemeyi hemen şu haberi izlediğinizde yapmanız gerekiyor değerli izleyenler. Apple yetkilileri öyle söylüyor. Tabii Apple'ın güvenlik açığı açıklaması bir anlamda Apple kullanıcılarında da çeşitli tepkilere yol açtı. Çünkü ilk değil, defalarca Apple'da güvenlik açığı ortaya çıktı ve her güncelleme geldiğinde artık Apple kullanıcıları şundan korkuyorlar. Yine mi güvenlik açığı var? Yine mi bilgilerimizin çalınma tehlikesi var? Sorularını ve endişelerini gündeme taşıyorlar. Şunu da hemen söyleyelim. Yani özellikle siber saldırı simsarlarının hedefinde bu tarz açıklar. Baktığımızda bazı siber saldırı simsarlarının Safari aracılığıyla bir kullanıcıyı hacklemek ya da onun telefonunu tamamen kullanabilmek için bir güvenlik açığı için yani 500 bin doları bile gözden çıkarabileceği ifade ediliyor. Hatta yine bir iPhone'u tamamen hackleyebilen gelişmiş kötü bir yazılım parçası içinde 2 milyon dolara kadar ödemeyi kabul ettiği ifade ediliyor. Yani bu kadar yüksek meblağlar konuşuluyor sizin güvenlik bilgilerinize ulaşabilmek için, sizin telefonunuzu hackleyebilmek için. O yüzden aman dikkat Apple kullanıcıları, karşınıza bir güncelleme uyarısı çıktıysa o uyarıyı lütfen gerçekleştirin. Çıkmadıysa tekrar söyleyelim, Apple yetkililerin uyarısını dikkate alın ve lütfen güncellemelerinizi yapın.